Şimdi arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün HLYPRO Softbox ışıklandırma sürekli ışık setimizi bir kontrol edeceğiz. Önce şöyle bir ışık yokken ve avizenin ışığıyla nasıl görünüyorum? Şöyle bir önden bakalım. Arkadaşlar videomuza devam edelim. Şöyle biraz ışığımızı, parlaklığımızı açalım. Şöyle bir kutu açılışına. Şimdi şu malzemeleri öncelikle bir çıkartalım. Hemen şöyle kutumuzu atalım. Bu biraz zor çıkacak gibi. Şu taraftan bir deneyelim. Evet. Şöyle bir ayaklığımız. Şu çöplerimizi sağa sola atalım. Şöyle. Allah, bayağı da bir uzunmuş yani. Şu ayaklarımızı güzelce açtık. Şu o çift duyulu dedik ama dört duyulmuş zannedersem. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle hemen duyumuzu piyasaya çıkartalım. Bir de kullanma kılavuzu olsaymış güzel olurmuş. Neyse.
İşe yaramayan alet, edevat hepsini atıyoruz. Neymiş? Bu da ön perdesi zannedersem. Neyse, şu da şurada dursun. Şunu hemen bir açalım bakalım nasıl bir şeymiş. Şimdi şöyle perdemizi hızlıca bir açılışını yapalım. Epey de büyükçene bir şeymiş yani. Bunu hemen şuraya bir kurulumunu gerçekleştirelim. Şimdi bunu nasıl takacağız? Şöyle yanlamasına. Şöyle bir sıkıştırma işlemlerini yapalım. Şuradan bunu çıkartmamıza gerek yok zannedersem. Hemen şöyle bir gevşetip şu açıyı da bir ayarlayalım. Bir de kumandası olsaymış tadından yenmezmiş. Şimdi arkadaşlar şunu hızlıca fazla vaktinizi almadan hemen montaj işlemlerini halledelim. Şimdi şu kapağı var. Bu kapağı açtık. Bunu hemen yerine oturmuştur diye düşünüyorum. Çift duy dedik ama dört duylu göndermişler. Yani fena sayılmaz. Çift duylusuna göre bir deneme yanılma, bakalım nasıl şeyler olacak hemen. Şöyle bunu çaprazlama yapalım. Ampullerin patlak olabilir. Hemen şöyle fişimizi bir takalım.
Oh. Şöyle bir butonumuz da var arkadaşlar. Hemen şu perdemsi. Ona da bir takalım bakalım nasıl olacak şimdi. Düzü tersi yok diye düşünüyorum. Nasıl ters takmış olabilirim? Aynen, bunu bir ters taktık. Şöyle yerlere oturması gerekiyor. Buna biraz buruşuk ütü şeklimiz olur yani. 10 numara. Şöyle bir ışığımızı açalım. Şimdi bunun ayak ayarları vesaire şu an uğraşmayacağım. Bunları daha sonradan hallederiz arkadaşlar. Şimdi gayet güzel, çok göz almadan bir aydınlatma sağlıyor. Şimdi bunu biz YouTube için almıştık. Yani birazcık karanlık kalıyor. Malzeme çekimleri için vesaire sıkıntı çıkartabiliyor. Şöyle bir arkadan da bir bakış atalım. Şu şekilde biraz daha yükseltilebilir. Ben biraz düşürdüm bunun yükseklik ayarını. Neyse, şöyle bir açıdan tekrardan bunun ayaklarını falan ayarlayacağım ben. Güzelmiş yani, hafif taşınabilir. Şu perdesi sayesinde de gözümüzü almaz. Güzel, şimdi bir ışığımızı kapatalım. Şimdi hemen duraklatıyorum. Şimdi evet arkadaşlar, tekrardan yani bu açıdan bir kere daha bakın. İlk videonun ilk açılışına bakın. Bir de şu anki haline, yani gözümü de almıyor. 10 numara 5 yıldız. Tavsiye edilir. Şimdi iki tane ampul taktık. Bir iki tane daha taksak daha kuvvetli bir şekilde. Yani özellikle de gece çekimleri için. Şu an ışığı da kapattım sadece. Ekran ışığı ve bu kendi ışığı. Yani bu perdesi çıkartılırsa da biraz göze alır ama güzel aydınlatma yapar. Evet arkadaşlar, şöyle tekrardan bir gösterelim. Yani şöyle.
Neyse, kendinize dikkat edin.